Önde gelen kripto para borsalarından Coinbase, listeleme yapmak için değerlendirme altına aldığı bir altcoin projesini yol haritasına ekledi. Kripto borsasının konuya ilişkin olarak yapmış olduğu duyuru sonrası altcoin fiyatı dikey bir yükseliş gördü. Coinbase yol haritasına ekledi, altcoin fiyatı fırladı. Bir metaverse coin'i olan Virtua, piyasaya iki bin on yedide adım attı. Ancak hizmet tokeni olan T V K yalnızca on altı Aralık iki bin yirmi bir'de piyasaya sürüldü. Bu token şimdi önde gelen kripto para borsalarından Coinbase'in listeleme yol haritasında. Kripto borsası, Twitter hesabından yaptığı duyuruyla altcoin'i değerlendirmek ve izlemek için radarlarına aldıklarını açıkladı. Coinbase'in duyurusunun ardından T V K fiyatı dikey bir yörüngede yükselişe geçti. Altcoin, gün içi sıfır virgül sıfır kırk bir dolar seviyelerinde gezinirken, Coinbase haberiyle ilk önce sıfır virgül sıfır kırk üç dolara, ardından da sıfır virgül sıfır dört bin yedi yüz yetmiş dokuz dolara yükseldi. Bununla birlikte, daha sonra kazançlarının bir kısmından vazgeçti. Basın zamanında altcoin, günlük bazda yaklaşık yüzde sekiz artışla sıfır virgül dört bin dört yüz altmış altı dolardan işlem görüyordu. Coinbase, bir altcoin projesini listelemeden önce prosedürlerine göre önce yol haritasına ekliyor. Bu süreçte projenin belirlediği kriterlere uyup uymadığını denetliyor ve projeyi yakından takip ediyor. Sürecin sonunda eğer ilgili altcoin kriterleri taşıyorsa, borsanın listesine girmeye hak kazanıyor. Kripto para borsalarının listelemeleri projeler için benimsenme açısından önemli olduğundan, fiyatı için de olumlu katalizör görevi görüyor. Bu durumu hesaba katan yatırımcılar ve traderlar, erken hamle yaparak fırsattan yararlanmaya çalışıyor. Bununla birlikte kripto piyasası oldukça volatil ve belirsiz olduğundan, bu tür hamlelerde dikkatli olmakta fayda var. Virtua, derlenmiş pazarı, etkileşimli sanal ortamları ve Legendary Entertainment, Paramount Pictures, Dynamite Comics ve Williams Racing gibi özel marka ortaklıkları aracılığıyla sürükleyici sosyal, Web üç oyun, dijital koleksiyon ve etkileşimli deneyimler sağlayan oyunlaştırılmış bir metaverse. Gary Brace, Virtua'nın başkanı. N F T platformunu kurmadan önce oyun endüstrisinde Ocean Software'den Digimask'a kurduğu kadar çeşitli şirketlerde otuz beş yıldan fazla çalıştı. Brace, hem batılı hem de Asyalı izleyiciler için video oyunlarında çalıştığı için video oyunları yaratmanın her alanında deneyime sahip. Vaya Dasra, Virtua'nın kurucu ortağı ve C E O'su. Platforma katılmadan önce sigorta, enerji ticareti, risk yönetimi ve mobil uygulamalar sektörlerinde çalıştı. Virtua Metaverse piyasaya sürüldüğünde, kullanıcıları yepyeni bir boyuta, gerçekçi hissettiren ve tamamen yeni deneyimler sağlayan yüksek kaliteli oyunlaştırılmış bir ortama davet etmek için kapılar açılacak. Proje ekibine göre, Virtua Metaverse tamamen oyunlaştırılacak ve arazi parçaları değişen değerlere ve mevcut kaynaklara sahip olacak.